İkinci Myasthenia Gravis Hasta Okulu'na hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba, 6 Aralık 2025 Cumartesi günü ikinci Miyasteni Hasta Okulu'nu gerçekleştirdik. Çok yoğun ve çok güzel bir katılım oldu. Çok değerli sanatçı Erdal Özyağcılar da bir konuşma yaptı. Böylece bir sanatçı gözüyle Myasthenia Gravis'i nasıl tanırız, nasıl anlarız bir toplumsal farkındalık oluşturdu.
Özellikle ısrarla Özlem Hanım'a şunu sordum. Tedavisi var mıydı hocam? Tedavisi olan bir hastalık bu.
Sonrasında bilimsel oturumla toplantıya devam ettik. Orada da miyasteni hastalığının semptomlarını, tedavisini, cerrahi tedavisini, fizik egzersizlerini, diyet programlarını konuştuk ve en son hasta deneyimleri paylaşımı oturumuyla toplantıyı sonlandırdık. Bugünün özel bir anlam ve önemi daha vardı. Myasthenia Gravis Yaşam Derneği'nin kuruluşunu, nasıl kurulduğunu, nasıl çalıştığımızı, kurucu üyelerin ne kadar özveriyle, yürekten, gönlünü koyarak çalıştığını anlattık. Bilgi güçtür, bilgilenerek güçlenelim, farkındalığı artıralım, hep birlikte çalışalım sloganıyla ilerleyeceğiz ve eminim Türkiye çapında daha büyük oluşumlara imza atacağız diye düşünüyorum. Çok güzel bir enerji ve sinerji vardı bugün burada. Bunun da yayılmasını diliyorum. Hastalarımıza verdiğimiz bir de güzel bir haber de vardı. Myasthenia Gravis aplikasyonu, bir uygulaması yakın zamanda aktive olacak bir aplikasyon programı bu. Yeni umutlarla başka toplantılarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.